Arkadaşlar merhaba. Bugün 24.10.2025 tarihinde Bahşiş Köyü Kadir Mırcıoğlu çiftçimizin yanındayız. Geçen hafta kendisi yanlışlıkla ot ilacı attığı biberlerine İnci Bor ve Kompleks ürünümüzü kullandı. Bir haftada yaşadığı deneyimi, farkı kendisi anlatacak. Buyurun Kadir Bey.
Arkadaşlar yanlışlıkla oğlan ot ilacı bazı evlere kaçırmış. Ve arkadaşlar bunu bana bir hafta önce getirdiler. Biz de alttan deneme uyguladık. İnanamadım yani ben. Köke bakın. Vallahi inanamadım. Helal olsun. Harika bir ürün. Yani Trips üstten de çok etki vermişti bana. Ben zaten vazgeçtim bu biberin olur diye. Yani kesinlikle olmaz demiştim. Üstten ve alttan uygulama harika. Yani başaracağız yani. Allah'ın izniyle sanki çok harika bir kök ve boğum arası geliyor yani.
Peki Kadir Bey, öneriyor musunuz İnci Bor ve Kompleksi?
Öneriyorum. Yok, ben bunu 7 gün içinde gördüm yani. 7 gün içinde benim oğlan tabii yanlış bir uygulama yapmış oğlan.
Uygulama üzerinden 7 gün geçti değil mi?
Biraz çok yanaştırmış bibere. Biberi de şu an örttük. Ben olmaz diye çok umudum var. Yani olmaz diyordum yani.
Evet. Umudunuz yoktu konuştuğumuz sizin.
Ama çok şükür. Evet. Çok şükür Allah'a iyi yani. Şu an bakın bu zehir atılmış evler. Yanlışlıkla. Evet.
Bu tarafı da alalım.
Yani çok şükür yani.